Matta beşinci bölüm otuz sekizden kırk sekize kadar. Bulduysanız. Evet. Beraber okuyalım o zaman.
Hı hı.
Göze göz, dişe diş dendiğini duydunuz. Ama ben size diyorum ki kötüye karşı direnmeyin. Sağ yanağınıza bir tokat atana öbürü yanağınızı da çevirin. Size karşı davacı olup mintanızı almak isteyene abanızı da verin. Sizi bin adım yol yürümeye zorlayanla iki bin adım yürüyün. Sizden bir şey dileyen verin. Sizden ödünç isteyeni geri çevirmeyin. Komşunu seveceksin, düşmanından nefret edeceksin duydunuz.
dendiğini
Ama ben size diyorum ki düşmanlarınızı sevin. Size zulmedenler için dua edin. Öyle ki göklerdeki babanızın oğulları olasınız. Çünkü o güneşini hem kötülerin hem iyilerin üzerine doğurur. Yağmurunu hem doğruların hem eğrilerin üzerine yağdırır. Eğer yalnız sizi sevenleri severseniz ne ödülünüz olur? Vergi görevliler de böyle yapmıyor mu? Yalnız kardeşlerinize selam verirseniz fazladan ne yapmış olursunuz? Putperestler de böyle yapmıyor mu? Bu nedenle göksel babanız yetkin olduğu gibi siz de yetkin olun. Amin. Evet, ben bir dua edeyim. Ey Rabbim, bu zamanı sana kaldırıyorum. iki bin yıl önce sen bize böyle bir öğreti vermiştin. Ve bugün de aynı öğretiyi bizim yüreklerimize ver diye sana dua ediyorum. Bunu anlamakta kalmayalım Rabbim ve bunu anlayıp hayatımızda uygulayan ve bunu hayatımızın ya Rab yaşam kılavuzu olarak kabul eden senin oğulların olalım diye sana dua ediyorum. Bize yakışan eylemin ne olduğunu bugün bize öğret diye sana dua ediyorum. İsa Mesih'in adıyla dua ediyorum.
Amin.
Rab sizi bereketlesin.
Amin.
Biz Tanrı'nın çocuklarıyız.
Hamdolsun.
Siz Tanrı'nın çocuklar mısınız?
Evet, hamdolsun.
Tanrı bizleri kabul ettiğine inanıyor musunuz?
Evet, hamdolsun.
Biz bir zaman onun düşmanıydık.
Hmm.
Değil mi?
Evet.
Biz ona karşı, ona ondan yüzümüzü çeviren ve ona sırt dönen insanlarıydık.
Hmm.
Tanrı'dan uzak, Tanrısız hayatımızda olmuştur. Ve bazen isyanımızda olmuştur ve buna rağmen Tanrı bizleri ve sizi sevdi.
Hamdolsun.
Tanrı'nın büyük bir, bugün ilahilerde söylediğimiz gibi nasıl bir sevgiyle biz sevdiğini biz kutsal kitabı okudukça ve bu iman hayatımızı sürdürdükçe bunu daha iyi anlayabiliyoruz.
Biz göksel vatandaşız.
Hı hı. Tamamdır.
Tanrı sizi kendi egemenliğine, cennete sizi davet etti.
Hı.
Ve bugün İsa Mesih'e iman eden Tanrı'nın bize kurtuluş yolunu sağla-, sağladı. Ve biz de bu yola katıldık. Ve bizler için ne bekliyor? Cennet bekliyor. Tanrı'nın egemenliği bizi beklemektedir. Şimdiden biz Tanrı'nın egemenliğinin vatandaşı olarak yaşamaktayız. Buna kabul edildiğine seviniyor musunuz?
Tamamdır.
Gerçekten o sevincini yaşıyor musunuz?
Evet.
Tanrı'nın sevgisi, lütfu sizin yüreklerinizde mi?
Hı.
Eğer buysa, siz gerçekten Tanrı'nın göksel vatandaşsanız, o zaman bugünkü Rabbin öğretisi çok önemli yer alacaktır. Tanrı bizleri kendi oğulları, kendi çocukları yapma ve bunu yaptı, bitirdi. Ve bununla beraber bizde bir değişim başlamıştır. Farkında mısınız?
Evet.
Rab bizim yüreklerimizi yeniledi. Rab bizi sadece ona iman ettik diye bitmedi. Biz ona iman ettiğimizde Tanrı bize bir armağan verdi. O da kutsal ruhtur. Kutsal ruh kendisinin ruhudur. Tanrı ruhunu bize verdi ve bununla bizim yüreklerimizi yeniden yarattı. Ve biz bununla yeniden doğmuş olduk ve yeni doğmuş bir yaratılışla iman hayatımızı sürdürüyoruz. Amin misiniz?
Amin.
Amin.
Gerçekten buna inanıyor musunuz?
Amin.
Evet.
Yeni, yeniden yaratılmış yeni insan, eski benliğimiz İsa Mesih ile birlikte çarmıha biz orada ve yeni bir yürekle, yeni bir varlıkla yaşıyoruz.
Hı.
Bugün bütün insanlığı hayran bırakan bir öğretiye geldik.
Hı.
<laughs> Gerçekten böyle bir öğreti. İsa Mesih gerçekten herkese o günlerdeki insanlara meydan okudu. Ve iki bin sene sonra da yaşayan bizlere de bugün meydan okumaktadır.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu okuduğunuz zaman göze göz, dişe diş dendiğini duydunuz. Ama ben size diyorum ki kötüye direnmeyin. Ve düşmanınızı sevin. Komşunuzu sevin diyor. Seveceksiniz. Ama düşmanlarını, düşmanlarından, düşmanından pardon nefret edeceksin dendiğini duydunuz. Ama siz, ben size diyorum ki düşmanlarınızı sevin. Sizi zulmedenler için dua edin. Ne düşünüyorsunuz? Bence bu İsa Mesih yeterince örnekler verdi bu öğretide. Ben bunun üstünde neyi açıklayabilirim ki diye düşündüm. <laughs> Aslında çok net İsa Mesih'in de demek istediği. Değil mi? Sorun şu. Burada net, mesaj net. Ama biz bunu, evet, pratiğe gelince gerçekten bunu yapabiliyor muyuz?
Yapabiliyoruz.
İsa Mesih'in o gün halka söylediği bu mesaj, acaba kendimize söyleyebilir miyiz? Kendiniz için bunu geçerli bir mesaj olarak kabul edebiliyor musunuz? Mesele bu. Bunun için ben çok fazla bir yorum yapmak <laughs> bana düşmez. Yani en İsa Mesih gerçekten en iyisini, en doğrusunu, en kralını burada söylemiş. O yüzden ben bunun üstüne çok yorum yapmak da istemiyorum ama bana verilen bir saati doldurmak için biraz çaba göstereceğim. <laughs> Önemli olan burada şu. Baştan dediğim gibi biz yeniden doğduk.
Hı.
Eski benliğimiz olsaydı bunu yapmak imkansızdı.
Çok zor.
Ama Tanrı'nın çocukları olmanın göstergesi budur. Ama biliyor musunuz? Bugünkü metinin paragraflarında çok önemli bir ayet var. Çok önemli bir ayet. Belki anahtar bir ayeti diyebiliriz. O da sona saklanmıştır. En sonunda ne diyor? kırk sekizinci ayette. Bu nedenle göksel babanız yetkin olduğu gibi siz de yetkin olun diyor.
Siz de yetkilerini alın. Olun.
Hamdolsun.
Burada sanki emir kipi var değil mi? Ama yani e, Grekçe'ye baktığımız zaman oradaki olun emir kipi gelecek zaman olarak yazılmıştır. Şöyle diyor. Yetkin olacaksın diyor. Yetkin olacaksınız. Burada o zaman şöyle ben tekrar okuyacağım. Bu nedenle göksel babanız aslında bu nedenle de biraz çok farklı anlat, anlama gelebilir ama şöyle söyleyebilirim. kırk sekizinci ayette, ayette kadar olan bütün anlatımların sonucu ve onun getirdiği sonucu olarak kırk sekizinci ayeti burada anlatmaktadır. Siz düşmanınızı, düşmanınızı seveceksin diyor. Değil mi? Ve e, aynı zamanda yani kötüye direnmeyeceksiniz diyor. Bütün bunların sonucu olarak siz böyle olacaksınız diyor. Neymiş o? Yetkin olacaksınız.
Babanız yetkin olduğu gibi siz de yetkin olacaksınız diyor. Buradaki gele, gelecek zaman olarak anlatmak, burada üç anlam biz anlayabiliriz. Şu, gelecek zaman Türkçe'de de öyledir. Sen olacaksın derken birkaç anlam içermektedir. Doğru mudur? Bir, buyruktur. Sen yapacaksın derse <laughs> biz ne anlamda kullanıyoruz? Yapacaksın. Bir emir olarak da söyleyebiliyoruz. Değil mi? O yüzden burada yetkin olacaksınız derken bir, buyruk olarak söylemektedir. İki, bir vaat içermektedir. Olacaksınız derken olmamızı sağlayan da gelecekte o da Rab olduğunu bize anlatmaktadır. Üçüncü olarak da umut vardır. Biz olamıyoruz şu an ama ileride olacağız. Anlatabildim mi? O zaman burada Tanrı gerçekten buradaki anlattıkları, İsa Mesih'in bize buyurdukları gerçekten imkansız gibi bize gelebilir. Ama şimdi biz kendi halimizden tatminsiz olabiliriz. Çok yani memnun olmayabiliriz. Çünkü İsa Mesih ile, İsa Mesih'in bize sözüyle, bize söylediği sözüyle kendimize baktığımız zaman arasında bir mesafe var. Bu mesafeyi yakınlaştırmak aslında iman hayatıdır. Biz bu iman hayatındayız. Bu ne kadar daha yakınlaştıkça, günden güne, gün geçtikçe biz Rabbin sözüne daha da yakınlaştıkça ne oluyoruz? Babamız gibi yetkin olacağız. Ama bunu sağlayan da Rab olacaktır. Çünkü o bizim babamızdır. Bizim babamız olan o bizleri kendisine benzetmek için, benzer olan bir varlık yapmak için bugün de hala çalışmaktadır. En yoğun olarak nerede çalışmaktadır? Yüreğimizde çalışmaktadır. Bilmiyorum. Şimdi burada düşmanı seveceksin derse yüreğinizde biri vardır. <laughs> Aklınızda biri vardır. Bilmiyorum. Bazıları en yakını olan da diyorlar. Beraber yaşayan. Ama burada gerçekten düşman derken biz bunu, bu meseleyi halletmezsek iman hayatımızda büyük bir engel olarak da kalmaktadır.
Göz...
Ben sevdim düşmanımı.
Efendim?
Benim çok kötü bir düşmanım vardı.
Ne?
Sevdim ve o bana geldi şunu dedi.
Evet.
İnanamadım dedi.
Ah, süper.
Bunu Tanrı yaptı.
Amin. Bu imkansız bir şey değildir aslında. <laughs> Mümkün olan bir şeydir. Ama bunu mümkün kılan da Rab olacaktır.
Amin.
O zaman buradaki göze göz, dişe diş dendiğini duydunuz.
Evet.
Ama siz kötüye direnmeyin derken ne demek istiyor? İnsanların öç alma, bireysel öç almayı Tanrı ve yasada bunu yasaklamıştır. Ama bunu kullanarak insanlar bireysel öç almaya dönüştürmüştür. Biri ona bir karşılığı olarak aynısını yaparak ve onu cezalandırmak istemiştir. Ve bunu İsa'nın döneminde de bunu yapıyor oluyorlardı. Ve bu ne zaman buyru, bu buyruğu vermişti? Mısır'dan Çıkış yirmi birinci bölüm yirmi üç yirmi beşinci ayette bununla ilgili bize anlatmaktadır. Ama burada önemli olan şu. Göze göz, dişe diş. Bu buyruğu verirken hangi kategori içinde bunu vermekte biliyor musunuz? Şiddetle karşı yasaklamak için Tanrı bu buyruğu vermiştir. Birbirlerine şiddet kullanmayın diyerek, başkasına zarar vermeyin diyerek ve bu kategori kategoride buyruk verirken toplumda bir barış, bir ölç alma, şiddeti sonlandırmak için böyle bir yasayı verdiğine göre o zaman buradaki amaç nedir? Ölçü almak yok. Bir şiddetin sonu gelmesi için. Toplumda, Tanrı'nın topluluğunda ne olması gerekiyor? Herkesin barışı içinde yaşaması. Herkesin esenlik içinde yaşaması. Ama biri, o zaman biri ne yapıyor? Birini zarar vermiş. Ama genelde zarar veren kimdir? Daha güçlü olandır. Değil mi? Güçsüz olan güçlüye zarar verir mi? Ama o günlerde güçlü güçsüze zarar ver diye verdi. Ama varlıklıdır. Yani o kendi hakkını kullanarak zarar vermiştir. Köleyi dövmüştür. Kölenin gözünü mahvetmiştir.
Çıkarmış.
Bedenini mahvetmiştir. O zaman ne diyor? Ya o benim malım der. Hiç kimse o zaman sesini çıkartamaz. Tanrı ne dedi? Yok öyle bir şey. Sen kölenin bir, senin kölen olsan da gözünü çıkardınsa o zaman bunu karşı olarak onu özgür bırakacaksın dedi. Tanrı bir güç, güçlülerin böyle kendileri, kendilerin sahip olduğu gücünü kullanarak başkasına zarar vermesine son, bunu sonlandırmak için böyle bir yasaya vermektedir. Yani şunu demedi, biz başkasına, başkasından öç almak için bu yasayı vermedi. Ama insanlar bunu saptırıyor ve kendileri için bunu kullanmaktadır.
Hmm.
Tanrı bize bir kavga, bir öç, bir insanlar arasındaki bir şiddet, bütün bunları bize buyuran Tanrı değildir. Tam tersine bunu sonlandırmak için bugün bize söyleyen ve bunu yerine getirmemizi sağlayan O'dur.
Amin.
Sağ yanağınıza bir tokat atana öbür yanağınızda çevirin diyor. Çevirebilir misiniz? Ben çeviremedim. Bir bana tokat attı, ben çok sinirlendim.
Doğru.
Ben de kavgaya tutuştum <laughs> ve onu da <laughs> dövmeye kalktım. Kolay bir şey değildir. Ama İsa Mesih bunu bize buyuruyor. Tabii o olay aracılığıyla benim ne kadar günahkar olduğumu da anlamıştım.
İsa.
Günah ne zaman ortaya çıkar? Ne, ne zaman?
İtaatsizlik.
Birisi tokat atarsa günah ortaya çıkar. <laughs> Siz ne kadar günahkar olduğu ortaya çıkar. Size zarar vereni, sizi gerçekten öbür yanağınızı çevirebilir misiniz? Kendi gücümüzde bu imkansızdır. Ama bunu örneği her zaman İsa Mesih ve Tanrımızdır. Matta yirmi altıncı bölüm altmış sekizinci ayette İsa Mesih insanlar tarafından, insanlar ona geldi, onu dövdü ve ona tokat attı. Değil mi? O kadar eziyet çektirdi ve bütün bunlar gördü. İsa Mesih sen kim oluyorsun da bana tokat atıyorsun dedi mi?
Demedim.
Demedi. Kesime götürülen kuzu gibi hiç sesini çıkartmadı, çıkarmadı. Bugünkü ilahide e, aa, tam aklıma gelmiyor. İsa Mesih'e acı veren e, kişilerin arasında ona seslenen e, evet alaycılardandım
Alaycılar.
Aha.
diyor. Aslında İsa Mesih'i çarmıha geren, onun çarmıha gerilmesine neden olan kimdir? Sizsiniz. Biziz.
Tabii.
O bizim günahlarımıza olmasaydı çarmıha gerilmeye gerek kalmayacaktı.
Hı.
Aslında onu çarmıha çakan, onu çarmıha geren biziz.
Bizleriz.
Ama İsa Mesih gelip de bak senin için bunu yaptım. <laughs> Öyle yapmadı.
Bugün biraz Tanrı'nın bizim için ne yaptığını biraz düşünmekte fayda var. Biz Tanrı'nın sevgisini, Tanrı'nın lütufunu anladıkça içimizdeki buzların eridiğini de göreceğiz. İçimizdeki o kin de kaybolduğunu da göreceğiz. Ne kadar güzeldi birbirimize sarılmak, birbirimize seni seviyorum demek.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Sevginin olduğu yerde nefret olmaz.
Olmaz.
Eğer yüreğimiz Tanrı'nın sevgisiyle doluyorsa içimizde nefret olmayacaktır.
Dolu. Olmaz.
Bugün gerçekten düşmanı, nefretin, kinin ve e, bütün bunların sonlandırılması ister misiniz? Biz bunu söküp atarsak Tanrı bunu bizden istemektedir. Biz günahkarı, e, günahkarı sevmeliyiz. Ama günahı
Sevmemeli.
sevmemeliyiz. Biz kötülüğü sevmemeliyiz. Ama kötüleri sevmeliyiz.
Sevmeliyiz.
Anlatabildim mi?
Hı hı.
Biz kötüleri sevmeliyiz. Biz kötülüğü sevmemeliyiz. Tanrı da bunu yapmaktadır. O zaman Tanrı'nın sevdiklerini biz de sevmeliyiz. Tanrı'nın nefret ettiğini biz de ondan nefret etmeliyiz. Biz bunu iyi düşünmeliyiz. Burada anlatılan gerçekten başkalarına bir paylaşım içinde bulunmak, bir vermek, almak değil. Bizden almak isteyenlere vermek. Değil mi? Mintan almak isteyene abayı <laughs> vermek.
Tabii.
O günlerde aba ne olarak kullanılıyordu?
Sopa.
Ceket.
Yok yok ceket.
Ceket olarak. Ve aynı zamanda gece onları örtmek için, evet, üstünü örtmek için de de kullanılıyordu.
Kaban. Üst.
Bugünlerde böyle kaban mı? Böyle bir, evet,
Evet evet evet
Pelerin, pelerin
çok
öyle.
gibi bir şey. Evet.
kalın.
Aha.
Artık yani şey yorgan olarak da kullanabilecek yorganı giyiniyor artık. Onun gibi aba aslında buydu. O dönemde. O olmasa gece üşür.
Tabii.
Ve her şey veriliyor.
Verin diyor.
Biz öyle bir paylaşım. Daha, burada aslında şunu söylemek istiyor. Daha fazlasını, onun istediğinden daha fazlasını verin diyor. En önemlisi, son olarak şunu diyeyim. Aslında bugün çok e, uzatmayacağım. <laughs> Düşmanı sevmek. O günlerde komşuyu seveceksin. Biz bunu yaparız. Çünkü iyi komşular vardır. Değil mi? Kötü komşu olunca ona komşu de demeyiz. <laughs> Ona düşman deriz. Ve biz de Ferisiler gibi diyebiliriz ki komşunu seveceksin ama düşmandan nefret edeceksin. Öyle bir şey var mıydı kutsal kitapta? Onlar kendilerince başka bir ayetleri araştırarak böyle bir söylenti, böyle bir yasayı çıkartmışlar.
Kendileri
Ve o yüzden İsa Mesih diyor ki sadece komşuyu sevmek değil,
dışarıdaki.
düşmandan da bahsediyor.
Tabii.
O zaman komşunun kategorisine ne de giriyor? Düşman da giriyor. Burada İsa Mesih o komşu çemberini daha genişlettiğinden farkında mısınız?
Tabii ki.
Artık düşman bile bizim komşumuzun <laughs> içine girdiğini. O zaman bütün dünya bir komşudur. Bir düşündüm. Bazen kutsal kitap şöyle diyor. Çok ilginç bir tabiri kullanıyor. Bu dünya kendi evi olarak kullanmaktadır. Aslında ekonomi kelimesi Yunanca'dan gelmektedir. Değil mi? Hangi kelimeden geliyor? İkos. İkos aslında ev demektir. Ama evi idare etmek aslında ekonomi oradan gelmektedir. Tanrı bu dünyayı e, idare etmek ve bu dünyayla ilgili tasarısını söylerken hangi kelimeyi kullanmaktadır? Ekonomi kelimesinden gelen o kelimeyi kullanarak aslında bu dünyanın onun evi olarak anlatmaktadır. O yüzden kutsal kitapta ev halkı, ev halkı hep yani bundan bahsetmektedir. O zaman dünya onun evi ise, biz ise bu dünyada yaşayan tüm insanlar nedir? Kimdir?
Evin halkı.
Evet. O yüzden Tanrı için kötülere de, iyilere de yağmur yağdırıyor, güneş onlar da veriyor.
Evet.
Niye? Bütün insan onun ev halkı olduğu içindir. Bütün insanın babası Tanrı'dır. Belki öyle bir aileler vardır, kardeşleri arasında düşmanlık olan, değil mi? Görüşmeyen öyle bir ailede vardır. Ama orada iyi kötü de var da ama anneler babalar her zaman ne ister?
İyi.
Barışı içinde yaşamalarını ister. Tanrı da bize bakışı budur. Tanrı için, Tanrı tabii ki kötülük yapandan Tanrı kötülüğün olmasını istemez tabii ki. Ama bunun için biz bireysel ölç almayı bırakmalıyız.
Bırakalım.
Biz burada Tanrı'nın bakışını edinmeliyiz.
Tanrı'nın sevgisi gerçekten bizde olmalıdır. Ama önemli olan şu, düşmanı sevebilir misiniz? Düşman genelde size acı verendir. Hak etmediğiniz bir eylemi size yapan kişidir.
Seviyorsun.
Öyle sevmek, bazı insanlar da şunu da der. Burada e, duygu olarak da onu sevmek değildir. Sevgi eylemdir.
Sen eylem.
O yüzden biz düşmanı severken nasıl sevebiliriz? Bir, onun için dua edin diyor.
Dua ederiz.
İki, ona iyilik edin diyor.
Tabii.
Ve bunu Pavlus şöyle yorumladı. Kötülüğe yenilme, kötülüğü iyilikle yen.
Yani.
İsa Mesih'in öğrettiği, öğrettiğini aslında Pavlus böyle yorumlayarak aslında Romalılar, Romalılar kitabında onu anlatmaya çalışmıştır. Biz babanın oğullarıyız, değil mi? Bu buyruğu yerine getirmeye çalışmalıyız. Çünkü Tanrı sevgidir.
Amin.
Değil mi? Evet, Tanrı sevgidir. Başka diyeceğim bir şey yok. <laughs> Gerçekten bugün çok zorlanıyorum. Çok zor bir benim için. Üstüne başka bir şey eklemek de istemiyorum. O yüzden
Güzeldi ama.
biz Rabbin, bir babamız yetkindir.
Amin.
Babamız sevgidir.
Amin.
Biz sevgi çocuklarıyız.
Amin.
Çok isterim ve dua edelim ki Rab bizim yüreğimizi onun sevgisiyle doldursun.
Doldursun. Amin.
Amin.
Ve böylece gerçekten etrafımız, kendi hayatımızda.
Doğru.
Bugün eğer aklınıza biri geliyorsa, hala o benim düşmanım, yüreğinizde davayı hala bitiremediğiniz biri varsa biz onun için dua etmeliyiz.
Kalmadı. <laughs>
Evet, çok şükür. Ve biz bunun için dua edelim.
Amin.
Gerçekten babaya benzeyen onun oğulları olalım.
Amin. Amin.
Amin.
Tanrı göksel vatandaşlara bu yakışır.
Amin Yüce Rabbim.
Amin.
Dua edin.